Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Eylül güncellemesinin ikinci sneak peek ile karşınızdayım. Bu sneak peek videosunda yeni gelecek efsanevi savaşçı Meg'in oynanışını sizlere sunacağım. Meg'i detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Yıldız güçlerine bakacağız, aksesuarına bakacağız, hasarına bakacağız vesaire. Bütün yönüyle Meg kardeşimizi inceleyeceğiz. Şöyle tatlış küçük bir savaşçı olur. Benim çok hoşuma gitti görüntüsü. Birazdan da dediğim gibi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Sizlerden güzel bir like bekliyorum. Abone değilseniz de kanala abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Ayrıca videonun yayınlandığı esnada konuşamadım. Nonolive'da canlı yayındayım. Canlı yayında klan savaşları var. Sizleri bekliyorum diyorum ve tıklayaraktan, bu arada ana ekrandaki ufak tefek değişiklikler de bu şekilde olacak. Tıklıyorum ve buradan Meg'i görüyorsunuz. Hop, tıkladığım zaman Meg yüksek hasarlı diye geçiyor. Efsanevi savaşçı. Şu şekilde arkadaki robot hareket ediyor bu arada. Zaten Max biliyorsun, Max diyorum. Surge kendisi galiba, yanlış görmüyorsam. Şöyle elinde bir tane ışın tabancası gibi bir şey diyeyim ya. Böyle daha çok su tabancasına benziyor ama hani böyle uzay filmlerinde ışın tabancası oluyor ya, ona benziyor. Böyle ufak küçük Max gibi diyebiliriz ya. Böyle kıyafetleri falan böyle enteresan olmuş. Hoşuma gitti. Çok tatlı görünüyor kendisi. Buradan pinlerine bakabilirsiniz. Şap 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 diye alkışlıyor. Şunlar şöyle rozetler işte arkadaşlar. Özelliklerine bakacak olursak Meg'in sağlığı maksimum seviye için 3080 ve hareket hızı da hızlı. Normal saldırısı hedef belirlendi. Meg silahıyla düşmanlarının sabrının sınırlarını zorlayan kısa menzilli bir atış yapar demiş. 2x420 hasar veriyor. Uzun menzilli ve çok hızlı bir şekilde doldurulduğu söyleniyor. Süperi ise süper makine diyor. Meg robotunu atlayıp ortalığı birbirine katar ve bu bir saniye yani böyle robota dönüşmesi birazcık süre alıyor. Buradan tıklayıp robot özelliklerini görebiliyoruz. Robotun 7000 sağlığı var. Hareket hızı da normal geçiyor. Kalabalık kontrol demiş. Hiçbir şeyi şansa bırakmayan güçlü bir yaylım ateşi kalabalığı dağıtmanın en hızlı yolu demiş. Normal saldırısı bu şekilde 8x336'lık bir hasar veriyor. Uzun menzilli ve normal doldurma hızına da sahip. Ultisi ise robotun ultisi çeliği hisset demiş. Robot kollarıyla güçlü bir darbe vurup düşmanlara gücünü gösterir. 3360 menzilde normal olarak geçmiş robotun da istatistikleri bu şekilde. Aksesuarına bakacak olursak voltaj makinesi demiş. Robot 5 saniye boyunca saniye başına 450 puan iyileşir. Maç başına kullanım hakkı 3. Bu da güzel bir bence aksesuar. Ama normal halinde bir aksesuar kullanmadığım için o birazcık böyle savaşçının normal halini bana birazcık güçsüzleştirmiş gibi geldi. Yani öyle güçsüzmüş gibi hissettirdi normal halini. Tabii ki robot hali gayet iyi. İlk yıldız gücüne bakalım. Kuvvet alanı Meg robotu yok edildiğinde 30 saniyeliğine %35 kalkan elde eder demiş. İkinci yıldız gücüne baktığımızda oto imha. Robot süresi dolduğunda patlayarak yakındaki hedeflere 1000 hasar verir ve bu hedefleri geri püskürtür demiş. Yani yok edildikten sonra kendisini koruması için ikisi de güzel bir alternatif diye düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü burada da %35'lik bir 30 saniye süren kalkan alıyor. Gayet iyi. Burada da yok edildiğinde düşmanlar kendisinden püskürtüyor. İkisinin de farklı kullanım alanları olabilir. Ben ikisini de deneyeceğim. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Deneme mağarasında Meg savaşçısını deneyelim bakalım.
Gel bakayım buraya. Atışlarını göstereyim, düz vuruşlarını. Şu şekilde iki tane hop 420 vuran mermi atıyor. Çu çu. İşte hepimizin beklediği o an arkadaşlar. Tıklıyoruz. Hop diyor ve robota dönüşüyor. Da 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 diye böyle sıka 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 gidebiliyorsunuz. Ultisini bastığında bu arada hasar vermeniz rakiplere ultisini hızlı doldurmuyor. Ultisi kendi kendine doluyor. Onu da söyleyeyim. Çok da böyle yavaş dolmuyor ultisi. Canı azalıyor saniyeye göre gördüğünüz gibi. Yani zaman geçtikçe canı azalıyor. Aksesuara bastığınızda 5 saniye boyunca 1, 2, 3, 4, 5 tane 450 can iyileşmesi vermiş oldu bize. Gayet bence güzel bir aksesuar. Yani nerflenirse mesela bu nerflenebilir. Robot süresi birazcık daha kısaltılabilmesi açısından. Ama yani böyle güzel ya mermileri de birazcık daha aynı yere gitse o zaman da çok abartı olurdu ya. Abi çok korkutucu görünmüyor mu ya? Hani rakipte olsa falan bilemedim ya. Biraz büyük yani. Baksana şuna. Canavar mısın be? Baksana abi vuruş menziline. Ultisinin vuruş menzili gerçekten mükemmel bu arada. Şöyle bakın. Bibi'den daha büyük galiba ya, değil mi? Çat ediyor, vuruyor. Güzel. Şimdi Meg'i bir hasar aldıralım. Normal haline döndürelim. Bu da patlamış hali gördüğünüz gibi. Kalkanlı bir şekilde. Bir daha robota dönüştük. Hızlı bu arada, ultisi çok çabuk doluyor. Yani öyle çok fazla vurmanıza gerek kalmıyor. Ultisi çabuk doluyor. Yani robot haline dönmesi baya kolay görünüyor şimdilik. İkinci yıldız gücü oto imhayı da deneyelim. Öncelikli olaraktan kardeşimiz de ultimizi bir kasalım. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ultimizi kasıyoruz. Hoppa diyoruz. Buradan böyle. Oğlum buradan vuruyor mu? Buradan vuracak neredeyse utanmasa bak hele. Oha, menzili bayağı iyi ya. Keşke be. Bakalım. Hop, gördüğünüz gibi 1K hasar verdi. Gayet iyi. Bak şimdi küçük robotların içinde patlayacağım. Boom. Boom. Aga be. Güzel. <laughs> Bu da iyi de ya dediğim gibi arkadaşlar, yani bu da kullanılabilir. Rakipleri ittirmek için. Diğeri de güzel bir alternatif aslında. Yani deneyip bakacağız yani hangisi daha verimli olur. Bilemiyoruz şimdilik tabii ki de. Uhu, devam. Arka bahçede oynamak istedim sevgili arkadaşlar. Bu arada bu bize Supercell'in güncellemeleri tanıtmamız için sağlamış olduğu hesap. Onun da bilgisini verelim yani sevgili arkadaşlar.
Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Harun. Gel gel kaçma. Gel gel gel. Ver. Hoppa. Ay çok hasar yedim lan orada bir anda. İşte böyle canına güvenip de yani sonuç olaraktan 6-7 bin civarında, maksimum seviye 7000'di galiba. 7000 civarında bir canı var arkadaşlar. Ona da o kadar güvenmemek gerekiyor. Çünkü iki bul vuruşu bayıltır yani. Şöyle hop 7000 can aynen. Ya bu bence birazcık da uzakta kalması gerekiyor ya. Çok böyle hasara girip de fantazi yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hocam şöyle bir aksesuar basalım. Oo. Bulcum. Büyük ya. Of çok büyük yani. Bana aşırı büyük geliyor ya. Fazla büyük arkadaşlar. Haksız mıyım? Yani onun bir korkutuculuğu var. Aslında gerçekten çok inanılmaz böyle o falan diyebileceğimiz bir durumu yok bence. Yani beklediğim kadar abartı değil ya. Mermilerinin birazcık daha yavaş gidiyor olması falan bunda etkendir diye düşünüyorum ama korkutuculuğu var yani. Bak mesela burada dönüştük, tamam mı? Öldürülebiliyor. Öldürülmesinde sıkıntı yok ama hani zor yani, anladın mı? Kafa karıştıran bir karakter. Ve normal hali, upgrade olmamış hali, robot olmayan hali bana güçsüz geldi birazcık ya. Bilemiyorum yani, bunu tabii ki de oynadıkça, bu arada botlara karşı oynayıp fikirlerimi beyan ettiğim için tabii ki de oyuna geldiğinde oynadığımızda daha farklı olabiliyor. Bunu da belirteyim çünkü birçok savaşta bu oldu. İşte çok güçlü diye düşündüklerimiz çok efektif olmadı. Bu ne ya, böyle iş yapmaz dediklerimiz bayağı güçlü oldu falan filan. O yüzden oyuna gelmesi tabii ki de daha önemli bir etken. Bir gelsin detaylı bir şekilde inceleyelim. Orası ayrı bir olay ama sanki bana insan hali çok böyle güçlüymüş gibi gelmedi. Bak mesela burada birazcık bekledi yani robot olurken. Oradan bayıldık o yüzden. Aa bu arada ultim gitmemiş. Arkadaşlar SA gel bakayım buraya. Hop şuradan şöyle. Güzel. Öldüm mü? Şey. Gel bakalım. Canı çok az bu arada. Canı bayağı az yani hasara kesinlikle toleransı olmayan bir savaşçı. Hoppa. Onu da belirtelim sevgili arkadaşlar. Ama işte böyle yaptım bir de eline sağlık olur. Şöyle buradan basabiliriz canımızı. Hoppa. Vay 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 vay. Bot kardeş. Şimdi şuradan bir upgrade olalım. Da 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 ta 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 tararım, akıllara zararım. Bir aks basacaktık ama hocam. Olmadım be. Keşke be. Keşke be. Keşke be. Robot kardeş. Oo.
Dur lan. Evet arkadaşlar, niye oradan gidiyorsunuz ki? Da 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 da. Bu hasar mı veriyor? Yok, öbürünü almış. Gel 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 gel. Mesela bak burada ciddi hasar. Bu arada robottan döndükten sonra ilk o canı kaçsa ona dönüşüyor. Onu da fark etmişsiniz. Mesela 382 canım var şu an. Ölmezsem eğer doğar doğmaz. Canım dolmuyor vesaire bir şey olmuyor. Öldür bakayım beni. Ya gördüğünüz gibi 782 oldu lan. 382 782 500 can arttı. Allah Allah, ilginç. O doğma süresi mi acaba? Hasar yeme süresinden mi oldu? Ne oldu? Bilemedim. Neyse ağlayak bakalım. Bot da olsa ağlama ağlamadır hocam. Bir de hesaplaşmada deneyelim. Bu arada bu kazanma animasyonu kendisini görüyorsunuz. Süper kahraman kalkışı yapıyor bence, inişi değil. Bir de kaybetme animasyonuna ve hesaplaşmada deneyelim. Bu da Meg'in kaybetme animasyonu. Ağlıyor. Küçük Meg'imizi nasıl üzersiniz siz ya? Ablacım ağlama be, bizi de ağlatacaksın. Son olarak Meg savaşçımızı bir de hesaplaşmada deneyelim. Canı bayağı bir az, hasarı da normal halinin o kadar yüksek olmadığı için hesaplaşmada çok temkinli oynanması gerektiğini düşünüyorum. Bakalım düşüncelerim de haklı çıkacak mıyım? Öncelikli olaraktan benim amacım direkt olarak da ulti kasmak derken bu neymiş böyle 84 canım kaldı. Zaten 3K canım var birader. Üf etseniz canım gidiyor. Benim acilen. Lan ne yapıyor bu ya? Oo, ejderha geliyor. Da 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 da. Hocam ejderhayla şöyle ortaya toplayalım. Şuna gitmeyeceğim. Ortaya gideceğim. Oğlum orada iki tane varmış ama neyse. Arkadaşlar şuna da basacağım hatta. Da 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 da. Da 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 da. Ya hayırdır lan, sen kime vuruyorsun lan? Dur bakayım. Ay bu birazcık sıkıntı. En azından şunları eşitlesek. Ah! Alır abi alır. Yani tam tahmin ettiğim gibi ya, hesaplaşmada böyle bir inceden yetmiyor gibi arkadaşlar canı ya. Hesaplaşmada bence çok temkinli olması gereken bir savaşçı. Takım modu için daha uygun olduğunu ben şahsen düşünüyorum ama dediğim gibi arkadaşlar bunlar tamamen şu an deneyip de edinmiş olduğum fikirler. Oyuna geldiğinde, oynandığında çok daha farklı tecrübeler elde edebiliriz. Gelince tabii ki de daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Benden bugünlük bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bilgilendirici bir video olmuştur. Video hoşunuza gitmişse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.